Merhaba sevgili Retinitis Pigmentosa takipçileri ve kader arkadaşlarım. Bugün sizler için diğer göz hastalıklarıyla retinitis pigmentosa'nın nasıl bir ilişkisi var sizlere bunları anlatmaya çalışacağım.
Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bir sponsorumuz vardır. Bahiscino nokta com'a sponsor oldukları için teşekkür ederim. Size kısaca bahiscino nokta com'dan bahsetmek istiyorum. Kaliteli on bir yıllık editör ekibiyle sizlere kazanç garantisi veriyor. Siz de üye olup kazanmaya başlayabilirsiniz.
Diğer göz rahatsızlıkları olarak bahsettiğim hastalıklar göz kuruluğu, şaşılık, tek gözde kayma, katarakt, sarı nokta, glokom, e, göz nezlesi ve değişik göz hastalıkları olarak da adlandırabiliriz. Birçok hastalık var ve bunlar zaten en popüler olanları ve en popülerler arasında saymam gerekirse hipermetrop, astigmat ve miyop da var. Bunun videosunu da çekmiştim. Kartlar bölümünden bu videoma da ulaşabilirsiniz. Retinitis pigmentosa genetik bir rahatsızlık. Genetik bir rahatsızlık olduğu için çocukluktan gelen bir rahatsızlık ve bunun diğer hastalıklarla aslında hiçbir alakası yok. Diğer hastalıklar aslında retinitis pigmentosa'ya biraz eşlik ediyor. Nasıl derseniz, ben kendimden örnek vereceğim yine. Ben göz doktoruna gittiğimde lise çağlarında göz doktorum bana dedi ki ne kadar sıklıkla kitap okuyorsun ya da bilgisayar kullanıyorsun? Niye diye sorduğumda kullandığım gözlüğümdeki numarayla göz numaralarımın birbirini tutmadığını ve arasında fark olduğunu söyledi. Ben de merak ettim ne kadar bir fark olduğunu. Yaklaşık sıfır nokta yetmiş beş ile bir derece arasında bir fark olduğunu söyledi ve bu bir sene içinde olmuş bir olay. Doktorum dedi ki ben elimdeki teçhizat ve donanımla senin gözünde bir rahatsızlık olup olmadığını anlayamıyorum. Lakin senin gözünde bir rahatsızlık olabilir. Çünkü ben kitap okumuyorum dedim. Fazla bilgisayara takılmıyorum dedim ve lise çağlarındaydım o zaman. Ee, çok fazla da ders çalışmadığım için gözümde aslında e, çok fazla ilerleme olmaması gerekiyor normal bir insana göre. Ben de e, doktorumun dediği gibi doktorumun tavsiyesine uyarak farklı bir göz hastanesine gittim. Galata Kulesi'nde Kuledibi Göz Hastanesi diye geçiyor. Doktor Neşat olması lazım. Reşat mıydı, Neşat mıydı? Tabii bunu internette e, bulabilirsiniz. Ben de kartlar bölümüne bu e, hastanenin adını yazacağım. Buradan da açıklama bölümünden de bulabilirsiniz. Bu hastaneye gittim ve bu hastanede benim göz tanım konuldu. Retinitis pigmentosa olduğum bu hastanede konuldu. Ve e, bu hastanede retinitis pigmentosa tanısı konulduktan sonra benim göz numaralarımın e, çok değişik biçimde ilerleyebileceğini doktorum bana söyledi. Yani değişik biçimde ilerlemesi ne demek? bir dereceyken yani dört beş ay sonra bir derece daha artabilir, iki derece olabilir, üç derece olabilir, beş derece olabilir. Yani burada bir dengesizlik oluşacak ve bu dengesizlik aslında senin dışında olan ve hastalığım ilerlediği için, retinitis pigmentosa hastalığım ilerlediği için göz numarama da etki edeceğini söyledi. Göz numaraları yani hipermetrop, astigmat ve e, miyop retinitis pigmentosa'ya bağlı bir hastalık değil. Lakin retinitis pigmentosa olan arkadaşlarda ilerleme ne sıklıkta ya da ne hızla ilerliyorsa göz numaralarını da bu şekilde ilerletebilir. Bunun yanı sıra sarı nokta hastalığı. Sarı nokta hastalığı merkezi görememek anlamına gelir. Sarı nokta hastalığında da aslında retinitis pigmentosa'da da merkezi görememe hastalığı vardır. Yani retinitis pigmentosa alan daralması derken bu dıştan içe doğru ya da içten dışa doğru bir alan daralması olabilir. Ama sarı nokta hastaları retinitis pigmentosa olmadığı halde yine bir görme kaybına sahiptirler. Bunlarda da retinitis pigmentosa'ya bağlı değildir. Ee, sarı nokta olan birisi retinitis pigmentosa kesin e, bir tanısı konulmuş diyemeyiz. Bunun yanı sıra katarakt, katarakt e, retinitis pigmentosa'nın e, tehlikesinin başladığının anlamına geliyor. E, ve kataraktın da retinitis pigmentosa ile kesin olarak hiçbir ilişkisi yoktur. Sağlıklı insanlar da katarakt olabilir ki zaten kırk yaşından sonra gözlük kullanan insanlarda katarakt olma olasılığı yüzde elli yüzde altmışın üzerlerine varıyor ve tehlikeli bir rahatsızlık. Peki e, retinitis pigmentosa'ya eşlik eden herhangi bir göz rahatsızlığı var mı derseniz, retinitis pigmentozal katarakt diye bir rahatsızlık var. Bu rahatsızlık aslında retinitis pigmentosalı kişilerde beş, on, on beş ya da yaşı fark etmeksizin herhangi bir yaşta katarakt çıkabilir anlamına geliyor. Ben şu an otuz bir yaşındayım ve sol gözümde katarakt başlangıcı olduğumu söyledi doktor yaklaşık bir sene önce. Ve herhangi bir ilerleme olmadığı için de doktorum her altı ayda bir kontrol ediyor ki biz genetik rahatsızlık e, yaşayan kişiler mutlaka altı ayda bir göz doktorumuza başvurmalıyız. Mutlaka ve mutlaka gitmeliyiz. Göz doktorunun nerede olduğunun, kim olduğunun ya da e, kendi iktisadını, doçent mi, profesör mü ya da uzman doktor mu fark etmez. Ama bir kişi de mutlaka kontrol altında olmalısınız. Çünkü o kişi sizin göz sinirlerinizi biliyor, göz yapınızı biliyor, nasıl ilerleyip nasıl ilerlemediğini, filmlerinizi biliyor ve size en çok yardımcı olacak kişi aslında sizin kendi göz doktorunuz. Yani ben gruplarda da görüyorum ya da Bazen benim e, videolarımın altına yorum da yazıyorlar. Sen hangi doktora gidiyorsun, hangi hastaneye gidiyorsun diye. Burada hekim ya da hastanenin bir önemi yok. Kaliteli bir hekime giderek kendinizi takip altına aldırabilirsiniz. Çünkü retinitis pigmentosa ilerleyen bir hastalık ve maalesef ki maalesef körlüğe gidebilen bir hastalık. Körlüğe giden, e, körlüğe giden bir hastalık olduğu için de mutlaka takibinin yapılması gerekiyor ve katarakt varsa eğer, retinitis pigmentozal katarakt varsa katarakt ameliyatı olduktan sonra yine maalesef ki maalesef gözümüzü kaybedebiliyoruz. Yani gözümüz birkaç sene e, çok güzel görürken daha sonra o göz, gözümüzde görme kaybı da yaşayabiliyoruz. Bu da sıkıntılardan bir tanesi. Retinitis pigmentosa olan arkadaşlarda görme alanı sıkıntısı olduğu için, çevresel ya da merkezel e, görme alanı sıkıntısı olduğu için göz kaymaları çok fazla oluyor ve göz kısıklığı oluyor. Aslında gözümüzü böyle bakıyoruz ki zaten beni de e, videoda takip ediyorsanız genelde ben de gözüm kısık konuşuyorum. Bu aslında benim e, benim elimde olmadan yaptığım bir şey. Sizin de elinizde olmadan yaptığınız bir şey bu göz kısıklığı. Ve e, burada aslında gözümüzü e, bir nevi kontrol altına almak istiyor vücut ve gözümüzü kısıyor. Göz kayması tek gözde oluyor. Şaşılık iki gözde de oluyor. Ve e, bu hastalıkta e, retinitis pigmentosa olan kişilerde tek gözde kayma mutlaka e, karşılaşılan bir rahatsızlık. E, bunun için de ne yapabilirim derseniz göz kaymaları için e, kayan gözünüze e, tampon yapabilirsiniz. Bu tamponu da e, günde on dakika boyunca yaparsanız hem gözünüzü dinlendirmiş olursunuz hem de göz kaymanızı e, yavaşlatmış ve tamamen bitirmiş olursunuz. Çünkü benim bir e, tanıdığım akrabam vardı. Bunda da göz kayması vardı ama retinitis pigmentosa yoktu. Göz kayması için doktor ona e, her on, e, her gün on dakika boyunca e, göz e, tembelliğini de alması için göz tembelliğini de alması için e, tampon uygulamasını söyledi. Tampon yaparak gözünü kapatarak dinlendirdi ve göz kaymasını yendi. Bu şekilde yapabiliriz. Bunun yanı sıra e, glokom, e, göz tansiyonu, e, bunu da anlatmıştım. Bir önceki videolarımda onu da izleyebilirsiniz. Kartlar bölümüne glokomu da koyacağım. E, bunun yanı sıra e, glokom da olabiliyor. Retinitis pigmentosa arkadaşlar. Glokom da e, glokom videomda anlattığım gibi göz damarlarının tıkanması sonucu göz içi basıncının gözde, göz sinirlerine uyguladığı bir basınç. Ve bu basınç da maalesef bizi körlüğe doğru sevk edebiliyor ve maalesef retinitis pigmentosa da yine en çok görülen rahatsızlıklardan birisi. Bu rahatsızlıkların hepsini ele alacak olursak hiçbiri retinitis pigmentosa ile birebir doğru orantılı değil. Yani bende katarakt var, glokom var, şaşılık var, göz kayması var. Bu glokoma, e, retinitis pigmentosa'ya bağlı bir rahatsızlık diyemem. Çünkü retinitis pigmentosa genetik bir rahatsızlık. Diğer rahatsızlıklar genetik rahatsızlık değil. Onlar her insanda olabilir. Her insanda olan rahatsızlıklar bizim gözümüz rahatsız olduğu için biraz daha hassas. Mesela kolumuzun kırılmış olduğunu düşünün. Kol kırıklığı, kol kırıklığında nasıl kol sancısı, kol ağrısı ya da e, herhangi bir vücut ağrısı yapıyorsa gözde de retinitis pigmentosa olduğu için diğer hastalıkları aslında bir nevi davetiye çıkarıyor. Ben dilim döndüğünce bunları anlatmaya çalıştım. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Sizin de eğer böyle rahatsızlıklarınız varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer videoların, diğer videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Kendinize dikkat edin ve Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.